Meraklı Mırmır. Bir varmış, bir yokmuş. Şirin bir evde, kendisini çok seven ailesiyle yaşayan Mırmır adında minik, meraklı bir kedi varmış. Mırmır için dünya kocaman bir oyun parkı gibiymiş. Koşmayı, oynamayı, yeni şeyler keşfetmeyi çok severmiş Mırmır. Yaşadığı evin bahçesinde gezerken, "Acaba o yaprağın altında ne var? Bu ses hangi kuştan geliyor?" diye düşünür dururmuş. Bu sorular onun küçük kalbinde kocaman bir merak uyandırır, her yeni gün onu yeni bir maceraya çağırırmış. Bir sabah yine bahçede gezinip kelebeklerin peşinde koştururken daha önce hiç fark etmediği küçük yeşil bir kapı görmüş. Kalbi heyecandan hızlı hızlı atmaya başlamış ve aklından hemen o soru geçmiş. Acaba bu kapının arkasında ne var? Mırmır patisiyle kapıyı yavaşça itmiş. Açılan kapının ardında gördüğü manzara Mırmır'ın beklediğinden bile güzelmiş. Mırmır hayranlıkla baktığı bahçeye bir adım atmış. Sevimli bir sincap Mırmır'a doğru gülümseyerek yaklaşmış. "Merhaba, ben Yuyu. Benimle oynamak ister misin?" diyerek Mırmır'ı ağaca tırmanma oyununa davet etmiş. Mırmır daha önce hiç ağaca çıkmamış ama dalların üzerinden dünyanın nasıl göründüğünü o kadar merak etmiş ki bu yeni oyunu hemen denemek istemiş. İlk başta biraz zorlansa da sonunda başarmış ve sincapla birlikte çok eğlenmiş. Ağaca tırmanma oyununun ardından bir yaprağın üzerinde gördüğü uğurböceğiyle tanışmış. Uğurböceği ona daha önce hiç görmediği, mis gibi kokan çiçekleri göstermiş. Mırmır çiçekleri koklarken burnu gıdıklanınca kıkır kıkır gülmüş. Mırmır bu güzel bahçede tanıştığı yeni arkadaşlarıyla güzel bir gün geçirmiş. Mırmır'ın arkadaşı Lina, "Mırmır, neredesin? Haydi eve gelme zamanı," diye Mırmır'a seslenmiş. Mırmır bahçeden ayrılırken yeni arkadaşlarıyla vedalaşmış ve daha sonra tekrar buluşmak üzere birbirlerine söz vermişler. Mırmır akşam olduğunda sıcacık evine ve onu çok seven ailesinin yanına dönmüş. Lina Mırmır'a, "Bugün hangi maceraları yaşadın bakalım?" diye sorunca Mırmır da keşfettiği o güzel bahçeyi, yeni arkadaşlarını ve eğlenceli gününü mırıldayarak anlatmış. Mırmır Lina ile sohbetinin ardından yatağına kıvrılmış. Uykuya dalarken o gün yaşadıklarını, keşfettiklerini düşünmüş. Yüzünde bir gülümseme belirmiş. Mırmır bir kere daha fark etmiş. Merak etmek, keşfetmek, yeni şeyler öğrenmek ve yeni arkadaşlar edinmek çok eğlenceliymiş. Ertesi gün yeni maceralara uyanacak olmanın heyecanı ve mutluluğuyla derin bir uykuya dalmış.